İyi akşamlar sevgili Torun Edu izleyenleri. 2024 2. dönem 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 1. Milli Eğitim Bakanlığı ortak yazılısının bir benzerini sizlerle yapmaya çalıştım. Birinci dönemde ikinci ortak yazılıyı aynı şekilde çalışmıştık sizlerle ve bu konuda oldukça güzel bir yol aldık. Birçok öğrenci bize teşekkür etti ve benzer soruları bulduğumuzu, en azından ilham verdiğimizi söylediler. Şimdi yeniden size bir ilham olsun diye, bir alıştırma olsun diye 9. sınıf birinci sorumuz. Aşağıda Gülşehir'in Mantukut Tayr adlı mesnevisinden bir parça verilmiştir. Fable türünün üslup özelliklerinden ikisini parçadan örnekler vererek yazınız demişim. Şimdi burada yitmesin, işitmesin, söyleme, eyleme ifadelerinin yer alması arkadaşlar kafiyeli bir sözcük trafiğinin olduğunu gösteriyor bize. Bundan hareketle de ahenkli bir söyleyiş vardır diyebiliriz. Yani siz cevap olarak şunu söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki cevap bölümüne yitmesin, işitmesin, söyleme, eyleme gibi sözcüklerle kafiyeli olarak tamamlanmıştır parça. Bundan hareketle de ahenkli bir söyleyiş vardır denilebilir demeniz yeterlidir arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar, ikinci soru iyilik temalı en az 5 cümleden oluşan bir fable yazınız demişiz. Bu fable biliyorsunuz insan dışındaki varlıklara insansı özellikler kazandırmak ve insansı özelliklerle beraber onları da konuşturmak ve bu sayede insanlara ders vermek, bu yolla ders vermek. Yani insan dışındaki canlıları konuşturarak insanlara ders verme sanatıdır ya da onları insan gibi yaşatarak ders verme sanatıdır diyebiliriz fable'lara. Şimdi fable yazacak olursak şöyle diyebiliriz mesela. Bir köpek ormanda gezerken kurtla karşılaşmış. Hasta ve çok zayıflamış olan kurt ayakta zor durabiliyormuş. Köpek kurdun bu haline çok üzülmüş. Ne kadar kötü görünüyorsun böyle kurt kardeş demiş. Gibi bir akış arkadaşlar. Bu şekilde bir akış koyduğumuzda biz hayvanları konuşturmuş ve hayvanlardan yola çıkarak insanlara da ders vermiş oluruz. Ama şeyi unutmayan sakın. Yazınız demiş ki cümle sayısı, verilen konu, türün özellikleri, fikir, tutarlılık, bütünlük, üslup ve imla noktalama kurallarına uygunluk bakımından değerlendirilecek deyişimize de lütfen dikkat edin. En az 5 cümleden oluşan iyilik temalı bir fable yazacaksınız. Evet, buna hazır olun arkadaşlar. Bu artık sizin hayal dünyanızla da alakalı bir soru. Üçüncü sorumuzda aşağıda Halikarnas balıkçısının Agata Burinata adlı romanından bir parça verilmiştir. Bu parçadaki siftah kelimesinin anlamını bağlamdan hareketle yazınız demişiz. Siftah biliyorsunuz eğer ticaretle uğraşıyorsanız ya da küçük bir esnafsanız siftah o gün alınan hani ilk para, kasaya giren ilk paraya biz siftah diyoruz, öyle değil mi? Şimdi burada da sanırım bu anlamından kopmuş değildir. Bakıyoruz arkadaşlar.
Siftah olarak ileriye gitmek ve gerilerden ayrılmak sevincini tadıyorum demişiz burada. Dolayısıyla siftah sözcüğü bu parçada ilk kez anlamında kullanılmıştır. Evet. Parçayı şöyle okuyacak olursak, çıkmaz sokağın ağzında bir çeşme, bir de hayvanları sulamak için yalak vardı. Elime geçen çerçöple özene özene oyuncak bir kayık yaptım. Kayığım yalaktaki suyun üzerinde yüzünce dünyalar benim oldu. Onu elimle dürttüm, olmadı. Yanağımı suya değdirerek başımı kayık yüzeyine eğdim. Tatlı sert tütün paketinin kağıdından yapılma yelkene üfledim. Gemim suların üzerinde kaydı. Hemen yalağın öte tarafında koştum. Kayık bana doğru geliyor, yani ilerliyordu. Siftah olarak ileriye gitmek ve gerilerden ayrılmak sevincini tadıyordum. İlk kez anlamında değerlendirebiliriz arkadaşlar. Siz de öyle yazacaksınız. İlk kez anlamında kullanılmıştır diyeceksiniz. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Tarık Buğra'nın Küçük Ağa adlı romanından bir parça verilmiştir. Parçadaki şahıs kadrosunun özelliklerini belirleyelim. Bu parçaya dikkat ettiğimizde Küçük Ağa var, bir de doktor var arkadaşlar. Bu Küçük Ağa ve doktor arasından geçen ilişkiyi bizim iyi kavramamız ve ona göre cevaba yerleştirmemiz lazım. 1-2 dakika kadar süren bir sessizlik oldu. Küçük Ağa kımıldamadan papuçlarının burnuna bakıyor ve doktorun ısrarla kendisini incelediğini seziyordu. Doktor gerçekten de Küçük Ağa'ya dikmişti gözlerini ama bu bakışlarda sevgi, saygı, hatta hayranlık vardı. Nihayet içinde bu duyguların gülümsediği bir sesle "Küçük Ağa, Küçük Ağa, daima Küçük Ağa. Herkes Küçük Ağa diyordu son zamanlarda. Tabii ben de Küçük Ağa deyip duruyor ve herkes gibi ben de Küçük Ağa'yı merak ediyordum. Gördüm işte ve çok sevdim. Herkesten çok daha büyük olacak benim sevincim." Küçük Ağa başını kaldırdı ve soran gözlerle baktı. Doktor çevik davranışlarla ayağa kalkmıştı. Gidecekti artık. Onun hala soran gözlerine dost gözlerle bakarak çünkü dedi. Küçük Ağa'nın siz oluşu, yani nasıl söylemeli anlıyor musunuz? <laughs> Ve anlatabiliyor muyum bilmem. Sizin gibi genç, güçlü, kuvvetli ve bilhassa bilgili, akıllı biri oluşu, kısacası işte siz oluşunuz benim için hususi bir kıymet ve ehemmiyet taşıyor. Bir müddet göz göze kaldılar. Evet, kişi kadrolarını şöyle belirleyelim arkadaşlar. Küçük Ağa'ya şunu söyleyebiliriz. Sessiz bir şekilde olanları anlamaya çalışan bir karakterdir. Yani şunu yapacağız. Küçük A diyeceğiz. İki nokta üst üste sessiz bir şekilde olanları anlamaya çalışan bir karakterdir. Doktor diyeceğiz. İki nokta üst üste. Herkesin Küçük Ağa'dan bahsetmesiyle onu merak eden, onunla karşılaştığında ona karşı sevgi, saygı, hayranlık besleyen bir karakterdir diyeceğiz. Beşinci sorumuz, aşağıda Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü adlı romanından bir parça verilmiştir. Bu parçada ağır basan roman tekniği hangisidir nedeniyle açıklayınız diye sormuşum. Ali Rıza Bey evvela şaşırdı. Oğlunun da öteki çocukları gibi değiştiğine, bozulduğuna hükmetti. Fakat biraz sonra anladı ki Şevket yine eski Şevket'tir.
Onun fikirlerinde ve duygularında hiçbir şey değişmemiştir. Bu gidişten o da memnun değil. Ne bu yaşayış tarzını ne de evlerine girip çıkan insanları o da beğenmiyor fakat ne çare ki iş çığırından çıkmış karısına olan zaafı yüzünden yahut daha başka sebeplerden kendini bir kere bu korkunç akıntıya kaptırmıştır. Bu müdafalar bu zaafa bir mazeret göstermekten başka bir şey değildir. Oğlunun söz söylerken aldığı suçlu ve özgün tavırda bunu göstermiyor mu idi? Evet, Şevket yine eski Şevket'ti. Bu olan şeyleri ne bu zaman ne de hiçbir zaman tabii ve zaruri bulmuyordu. Ne yapsın ki? Ok yaydan çıkmıştı. Evet arkadaşlar, 5. sorumuzda şöyle cevap verebiliriz. Öğrencilerimiz şöyle diyebilir. İç çözümleme tekniğidir. Çünkü anlatıcı kişinin iç dünyasına bütünüyle egemen olan dışarıdan bir unsur olarak etkindir. Anlatan kişi ise edilgendir. Anlatıcı kahramanın zihninden geçenleri okuyarak okuyucuya bunları yansıtır demesi yeterlidir arkadaşlar. Altıncı sorumuzda arkadaşlar bu parçada geçen zamirleri bularak çeşitlerini yazınız. Şimdi ben altını çizdim bazı zamirlerin. Mesela şey sözcüğü bir zamirdir. Belgisiz zamirdir arkadaşlar. Siz cevap olarak şunu söyleyeceksiniz. Şey iki nokta üstünde belgisiz zamir. Bunları iki nokta üst üste işaret zamiri. Ona iki nokta üst üste kişi zamiri. Çünkü burada ona sözcüğü bir insandan bahsediyor. O yüzden kişi zamiri olarak işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Yedinci sorumuz parçada geçen yazım yanlışlarını bularak doğrusunu aşağıdaki boşluğa yazınız. Şimdi burada cevabı nasıl vereceksiniz? Mesela birinin yazımı yanlış. Biri D. D bağlaçtır arkadaşlar, ayrı yazacak. Siz biri D'yi diyeceksiniz. İki nokta üstte karşısına doğrusunu yazacaksınız. Biri D. Hatta şunu yapabilirsiniz. Şöyle doğru, yanlış çizersiniz altını. Yan tarafına da doğrusu dersiniz, altını çizersiniz. Yanlışın altına biri D der. Bunu yazarsınız olduğu gibi. Doğrusunu da doğrunun altına yazarsınız. Biri D, D'yi ayrı yazarsınız. Birbirleriyle yanlışın altına yazarsınız. Çünkü yanlış bir yazım birbirleriyle bitişik yazılacak arkadaşlar. Birkaç yanlış yazımdır. Doğrusu birkaç bitişik yazılacaktır. Her birini yanlış yazımdır. Her birini ayrı yazılacaktır. Tercih edilen yardımcı eylemle yapılan bileşik eylemdir. Yardımcı eylemle yapılan bileşik eylemler eğer ses düşmesi ve ses artması yoksa birleşme sırasında mutlaka ayrı yazılmalıdır. Eğer ses düşmesi ya da ses artması olmuşsa o zaman bitişik yazılabilirler. Örneğin his ettim dediğimde hissettim bir tane s'nin arttığını görüyoruz ve o bitişik yazılacak. Ya da kahır olduğumdaki ı'nın düştüğünü görüyoruz. Kahroldum şeklinde bitişik yazılması gerekiyor. Ama tercih etmekte hiçbir ses düşmemiştir. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması gerekiyor.
Ya da bağlacı her zaman ayrı yazılır. Yanlışın altına ya da böyle yazacaksınız. Doğrusunda yan tarafa ya da şeklinde ayrı yazacaksınız. 8. soruda sanatçı şiirleriyle ilgili bir söyleşide divan şairlerinden büyük ilham aldığını söylemiş ve bunları şöyle sıralamıştır. Fuzuli, Baki, Nedim, Nefi ve nokta nokta demiş. Ve buradaki şu iki noktanın kullanımına dikkat edin. Bize de tam bunu sormuş. İki noktanın görevini yazınız. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur diyeceksiniz. Yani öğrenci şu cevabı yazacak. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur diyecek. Bu kadar arkadaşlar. Evet, benim öngördüğüm çıkabilecek en yakın senaryonun bu olduğunu görüyorum. Ve bu senaryo üzerinden öğrencilerimize soru sorulacağını düşünüyorum. Daha çok öğrenciye ilham kazandıracak soruların olduğunu görüyoruz. Öğrencinin ilham yeteneğini değerlendirecek, öğrencinin cevap yeteneğini değerlendirecek soruların olduğu gibi çok kısa cevapların da verilebileceği açık uçlu soruların hakim olduğunu görüyoruz. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Torun Edu bu kez de bilecek. Bizi izlemeye devam edin. Bizim için arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın. 9. sınıflar Türkiye'de bizi izlesin arkadaşlar. Bizi izlesin.